Şimdi şöyle işte hep konuşuyoruz. Transfer dönemi başlamaya yakın bu isimler, iddialar ortaya çıkacak ama şimdi Beşiktaş'ta şöyle bir durum var. Kesinleşmiş bir isim yok hakikaten. Yani çok isim çıkıyor. Bunlar menajerler tarafından öneriliyor. Ya Kante önerilmiş. Denayer daha önce de gündeme geldi ama sıcak bakılmadı. Yani ben o anlamda Denayer'in olma ihtimalini görmüyorum.
Şu anda El Ahli'de oynuyor Arabistan'da.
El Ahli de yani orada oynuyor. Şartları bilmiyorum ne olur ama çok böyle Beşiktaş yönetimi denenmiş bir e, isim almak istemiyor. Ama şu var. E, bölgeler belli. Yani mesela sağ stopere kesinlikle bir oyuncu alınacak. İşte ön libero'ya alınacak. on numaraya alınacak. Çünkü Dele Alli zaten hiçbir varlık gösteremedi. Hı hı. Elde patladı. Bir e, sol kanat alınacak. Yani ilk etapta dört tane kaliteli, bu, bu bölgelere dört tane kaliteli isim var.
Dört mevki Beşiktaş'ta öncelikli.
Dört bölge şu an itibariyle.
Tekrar sayalım. Stoper.
Sağ stoper, ön libero, on numara, sol kanat.
Hı hı.
Yani buraya alınacak bir kere.
Peki.
Ama kim alınacak şu an hakikaten netleş, netleşmiş değil. Ya o isimler evet öneriliyor. Birçok isim öneriliyor. Bir de Beşiktaş'ın scoutları var. Yani scoutlar da gidiyor, izliyor. O yüzden e, şimdi şu olur, bu olur demek bence biraz farazi. Yani e, önceden konuşmamak lazım. E, ama bölgeleri söyledim. Buralara kaliteli, tecrübeli daha doğrusu oyuncu bakılıyor. Bunun yanında bir de gençleşme harekatı olacak. Yani genç oyuncular da araya serpiştirilecek. Daha böyle tecrübeli, genç bir karışım yap, yapmak istiyor.
Kartal abi, Redmond'da da yine Fenerbahçe ile Beşiktaş biraz yarışacak
Heh.
Hmm.
gibi gözüküyor.
Karşı karşıya gelinecek galiba.
Yani
Yani şöyle, yani ille bir yarış olacak değil ama e, Redmond da benzer durumda bir oyuncu. Kiralık olarak gelmiş bir oyuncu. Hani Fenerbahçe'de şartlarına bakıyor. Birinci, ya mesela Redmond da kanat oyuncusu olarak düşündüğümüzde aynı bölge için dört isim olmuş oluyor. Ya Fenerbahçe bir sol kanat alacak.
evet.
Ya Redmond da hani gitti Fenerbahçe teklif yaptı almak istiyor değil ama o da seçenekler arasında bulunan bir futbolcu. Fenerbahçe için de bulunuyor.
Evet. Ya Redmond Beşiktaş'ın önemli bir oyuncu. Yani evet, problem orada bir sıkıntı var.
Eşi galiba problem çıkarıyormuş.
Yani Redmond Beşiktaş'ta kalmaya sıcak. Yani maddi anlamda çok böyle istediğiyle kulübün verdiği arasında çok uçurum yok. Yani o olay düzelir. Ama eşinin bir İngiltere ısrarı var. Yani Türkiye'de kalırsa ben zaten yani Beşiktaş'ta kalacağını düşünüyorum ama bonservis de var tabii, yani o almak malmak o ayrı bir şey ama eşinin e, sıkıntısı orada, e, ailesini orada kurmak. Yanılmıyorsam e, yeni doğum yapacak tekrardan. O yüzden e, İngiltere'de oynamak istiyor. Oraya yerleşmek istiyor. Yani problem orada. Onun dışında Redmond'da Beşiktaş'ın bir problemi yok.
Peki
Redmond oynamak istiyor Beşiktaş'ta.
o bariz Borini konusunda Fenerbahçe ile Beşiktaş karşı karşıya gelir mi?
Gelebilir. Yani Beşiktaş'ı bilmiyorum da.
Beşiktaş'ın istediği çok net.
Beşiktaş'ın ilgisi vardı devre arasında. Doğru, doğru. Yani Beşiktaş devre arasında istedi ama olmadı. Yani şu an itibariyle ben hep konuşuyorum yöneticilerle. İnanılmaz böyle bir isteği Biz yok diyorlar ama fayda olabilir.
Ama faydalı olur. Yani Fenerbahçe'ye de
Heh, masa tek görüşmeler başlayınca
İyi oyuncu Borini.
Beşiktaş'a da
abi o zaman şu an zaten Fenerbahçe tarafına da sorduğumuzda işte sene sonu serbest olacak, bakarız vesaire diyorlar ama heh, o herkes şey istemem ama yan cebime koy modunda şu anda.
Evet. Ya kim parayı fazla verirse olacak gibi. Tabii. Ya bonservisi evet. Yok.
Aynen öyle. Sene sonunda bu şey olacak.
Yani.
E, bu yarış olacak. Fenerbahçe'de Rossi'nin durumu da orada belirleyici olacak. Bak Borini'yi unutmuştuk. beş tane altı tane aday çıkardı.
hı hı.
Bir tane kanat için sadece. Bence evet. Borini'de de her kulüp karşı karşıya gelir.
Olabilir. Yani Borini iyi oyuncu.
Galatasaray, Fener, Galatasaray da girebilir büyük ihtimalle.
Galatasaray ister yani, herkes ister.
yirmi gol atmış bir oyuncudan
İyi oyuncu Borini.
Aynen öyle.
bahsediyoruz.
İyi oynadı yani. Bir de golü geçtim. İyi oynadı yani.
Evet evet.
Tabii.
Şu an bakıldığı zaman Karagümrük'ün en değerli oyuncularından biri
Yo, zaten kariyeri aynen, kariyeri
Milan,
abi.
belli.
Liverpool, müthiş
Tabii canım.
Evet yani
de bir kariyer. Yaşı da şu anda herkes şey zannediyor. Daha önce daha önce Milan'da işte Liverpool'da oynadı eskiden falan
otuz dört otuz beş zannediyor.
He, deyince
diye şu anda otuz beş otuz altı zannediyorlar.
Zannediyor.
Daha otuz bir yaşında.
O da otuz iki. Evet.
değil mi?
Daha <clears throat> girdi mi?
otuz ikiye girdi. Girdi.
Ya en az
Peki.
Yani
iki, en az iki
Doğum günü
bu sezon otuz iki
sene.
kutlu olsun. <laughs> Ben bilmiyordum.
olacak, evet.
En az iki sene banko oynar, ben sana söyleyeyim. Yani ha, bonservisi elinde, niye olmasın? Ama burada tabii iki kulüpler bazında devreye girilince ister istemez oyuncu da pazarlık e, gücünü kullanacaktır. Ya da Türkiye'de beğendiği işte büyüklerden Beşiktaş'ı tercih edebilir, Fenerbahçe'yi edebilir. Yani oyuncunun da kendisinin istemesi önemli. Mesela der ki ben kardeşim Beşiktaş'ı beğeniyorum, taraftarını beğeniyorum, hocasını beğeniyorum, Beşiktaş'a gitmek istiyorum daha az paraya.
Tabii. Ya da kendi daha çok oynayabileceğini düşündüğü yerde.
Ya da kendisini sistem olarak daha fazla oynayabileceği.
İtalyanlar da bu arada haber girmiş az önce işte Borini'nin profiline bakarken ayrılmış zaten Karagümrük'ten.
Hı hı. Evet,
Değil mi?
Hani
O
o da ayrıldı.
resmi olarak.
bu şeyden sonra,
Zaten bitiyordu sözleşmesi.
Pirlo'dan sonra
Pirlo'dan sonra.
Süleyman Hurma bu oyunculardan, bu isimlerden bence çok güzel katkı aldı.
kesinlikle.
Şimdi de futbolun ilerleyen dönemleri için iyi ilişkisini sürdürmek adına böyle jestler yapıyor, izin veriyor. Dün İtalya Kupası'nı Pirlo izlemeye gitmişti. Şimdi Karagümrük teknik direktörü olsa gidemez oraya.
Evet.
Tabii canım nasıl?
Karagümrük'ün ne şampiyonluk yarışına bir iddiası, hani bir maçı, bir şeyi var.
Hı hı.
Ee, Süleyman Hurma mantıklı hamleler yapıyor
Evet.
Dur bakalım önümüzdeki
kendisi açısından.
Tabii.
sene onlar da tabii hoca olayı.
Borini, Borini de bir İtalya'da acaba işte Lazio'lar, Milanlar, hani bunlar olur mu diye bir bakacaktır. Olmazsa döneceği yer burası. Burada da bir yarışa sebep olur
Evet.
Bence de burada Türkiye Ligi'nde kalır. Öyle geliyor.
gibi gözüküyor.
Şimdi ilerleyen dakikalarda maalesef milli futbolcumuz Enes Ünal da e, çapraz bağlarından sakatlandı. Onun görüntülerini vereceğiz.
Hmm, geçmiş olsun.
Fenerbahçe'nin ve Başakşehir'in karşılıklı e, kedilerle yaptığı komik paylaşımlar var. Onları ekrana getireceğiz ama Aboubakar'ın röportajı var. Çok enteresan şeyler söyledi. E, sezon başı gelseydi ne olurdu? İşte asıl mevkisi neydi? Çok ilginç bir röportaj vermiş, izleyelim. Aboubakar'ın asıl mevki on numaraymış. <laughs>
<laughs> Vay abu ya, vay abu. Bilmediğimiz neler çıkıyor da.
Kaleden başlamış bir de.
Evet.
Aşama aşama ilerlemiş.
Enteresan.
İleri ileri kale, stoper, defans, e, ondan sonra defansif orta saha derken asıl yerini bulmuş. İyi ki de forvet olmuş yani, golcü.
Ama
Valla biz bu reklam işini çok yapmıyoruz da Aboubakar transferi olmadan önce demiştim ki hani hangi takıma giderse tek başına Ligin kaderini değiştirip o takımı şampiyonluk yarışına sokabilecek veya şampiyon yapabilecek özelliğe sahip dünyadaki ender oyunculardan biri demiştim. Aboubakar'ın böyle bir özelliği var çünkü. Yani e, tek başına yük olayını çok ciddi bir şekilde e, üstlenebiliyor.
Evet.
Çok anormal bir oyuncu yani Dünya Kupası vesaire derken e, yaptıklarıyla çok dikkat çekici bir oyuncu. Neredeyse Beşiktaş'ı gerçekten tek başına yarışa.
Sırtladı canım.
Tabii ki Şenol Güneş vesaire.
Düşünsenize Icardi Aboubakar Galatasaray almış olsaydı.
Çok farklı olur.
Valencia Aboubakar Fenerbahçe almış olsaydı.
Bu Fener'de de
Ya ben
Yani
her yer, her yerde, her
stoper olmak istemezdim onların karşısında yani.
çok çok değişik.
yerde fark fark farkını yaratırdı.
Çok şey bir adam. Yani hayır, bireysel olarak oyuna bu kadar etki edebilmesi forvet de olsa beni şaşırtıyor. Yani çalım yeteneği desem var. Ve o bedenden o çabukluk.
Olmayacak goller atıyor. Evet.
Güçlü güçlü. Fiziği güçlü olduğu takdirde inanılmaz bir şey.
Bu Adana Spor maçı, Adana Demirspor maçındaki gol mesela. Yok canım vurmaz dedim. Bir baktım vurdu, gol oldu.
Tabii canım.
<laughs> Abi işte çok en beklenmedik oyunculardan biri.
Yani
Bak fiziği güçlü olduğu zaman Aboubakar'ı kimse bu ligde tutamaz.
iki
Tutamaz aynen.
İlk geldiğinde tabii çok büyük sakatlıklar yaşadı.
kez diz bağ, bağ sakatlığı yaşamış bir oyuncu.
Hala gelirken de tereddütteydi Beşiktaş yönetimi. Acabalar vardı kafalarında. Ne olacak diye, sakatlık tekrar nükseder mi diye. Ama ilk geldiğinde belli e, şeyde Suudi Arabistan'da çok şey yapmamış. Yani antrenmanla buradaki farklı. Çok çalışmamış gibiydi. Fizik olarak zayıftı. Birkaç hafta zaten hatırlayın etkisizdi. Ama yavaş yavaş üstüne koya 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 fiziğini e, aldı götürdü. Yalnız şunu da unutmayalım. Yani Aboubakar'ın tamam Aboubakar'ı öne çıkarıyoruz ama Cenk Tosun'u da yanına koyalım. Yani Cenk Tosun'un faktörünü de yabana atmayalım.
Tabii.
Birbirlerini çok iyi tamamlıyorlar. İnanılmaz tamamlıyorlar. O yüzden Beşiktaş için Aboubakar da Cenk de çok büyük bir şans. Yani Aboubakar seneye de böyle oynarsa bence Beşiktaş şampiyonluğun en önemli favorilerinden olur yani.
Çoğu kimse şunu beklemiyordu. Problemli bir ayrılışı oldu Aboubakar'ın. Geldiğinde işte ya Beşiktaş'ı bırakıp gitti, bilerek oynamadı, on küsür maç neden alındı dendi ama bu performans sonrası o eleştirilere de e, süngeri çekti.
Tepki çekti bir ara. Tabii. Ya öyledir ya biz maalesef biz, biz de öyle.
Ben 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 bu konuyla ilgili çok konuşmak istemiyorum şu yüzden. Yani bizim işte taraftarlarımız bu konuda biraz samimiyetsiz yani.
Hep sonuç odaklıyız yani.
Yeri geldi mi e, bir oyuncu çok böyle performansı parlak değilse en ufak böyle en ufak bir etik dışı veya e, profesyonellik dışı davranışında hı hı.
Bir çırpıda atıyorlar abi.
biz dünyanın en böyle ilkeli, en kırmızı çizgilere sahip insanlarıymış gibi o adamın e, üstünden geçiyoruz.
Ya bilmeden konuşuyor herkes.
Yani yok edip gidiyoruz.
Tabii canım o var.
Mesela iyi golcü olunca, Aboubakar olunca da Aboubakar'ın yaptığı çok yanlıştı o dönem şampiyonluk yarışında.
Tabii yani
İşimize geldi mi de görmezden bu Beşiktaş taraftarı bunu hiç üstüne alınmasın. Bunun farkı yok.
Hepsi.
Yani Galatasaray'ı, Fener'i,
her, her, her
Hepsi yapıyor, hepsi.
hani Trabzonspor'u hani bu sakın Beşiktaşlar üstüne alınmasın.
taraftar kitlesi aynı yani. Evet.
Bizim futbol kamuoyunun biraz ikiyüzlülüğünde ama burada söylememiz gerekiyor.
Evet.
Yani dediğim gibi sakın Beşiktaşlar bu
Doğru.
Tabii genel anlamda söylüyorsun.
Beşiktaşlara yönelik değil, hepsinde var.
Peki.
Hepsinde.